Herkese merhabalar arkadaşlar.
Yine biz, yine biz sonunda geldik.
Çok uzun bir aradan sonra sizlerleyiz. Bugün Türkiye'nin en büyük Luna Parkı'na <laughs> geldik.
Park.
Ankara'dayız, Anka Park'tayız, Wonderland'dayız. Bakalım bizim de ilk tecrübemiz olacak bu büyük Luna Park'ta. Bir sürü rollercoaster var, bir sürü oyuncak var.
Uçaklar var.
Hepsini <laughs> deneyeceğiz sizler için. Hepsini heyecanlı birlikte yaşayacağız. Birazdan görüşelim diyoruz. Yavaş yavaş Wonderland'a doğru geçiyoruz. <laughs> Hadi bakalım.
O zaman görüşürüz. Dinozor gördüm.
Şimdi merak edenler için bu arada ne kadara girdik? Tabii ki bu fiyatlar bu yıl için geçerli. Ee, altmış dokuz T L'ye sınırsız olarak girdik biz buraya. Papağanı görmeniz lazım tabii.
Çok tatlı.
<laughs> Şöyle bakalım mı? Muhteşem. Şu anda dinazor müzesindeyiz.
Evet, bence dünyanın en güzel yerindeyiz.
Size, <laughs> size bir dinazor göstereceğim.
Bunlar mı?
İnanılmaz. Ve burayı gezeceğiz, gezeceğiz. Bakalım ne var, daha neler var. Oo, burası ne be? <laughs> Dinazor hareket ediyor. <laughs>
Gel.
Çok güzel. Bakar mısın ya?
Bir şey diyeyim mi? altmış dokuz T L gayet uygun bu arada. Oha.
Bu senin şok geçirmesi.
Oha.
<laughs> Çok güzel. Karşıya nereden geçiyoruz? Kuyruğu oynuyordu demin sanki bu dinozorun.
Ne?
Bu dinozorun kuyruğu oynuyordu sanki.
Oynuyordu daha demin. Bizi görünce kapıdan girdik ya, kuyruğu oynadı.
Ha, kapıdan girerken oynadı.
Evet. Şey diyor. Nasıl burası?
Mükemmel. Ne oluyor? Aha, bak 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 bak. Mükemmel simülasyon yapmışlar bu arada ya.
Ha, dokunmayınız yazmış. Ben de dokundum azıcık. <laughs> Etrafta serbestçe dolaşan bir dinozor görürseniz serbest.
Makinelerin ayarlarıyla oynamayın diyor. Dokunma, tamam mı?
Tamam. Aşkım baksana şunlara.
Çektin mi?
Açık da almıştır inşallah. <laughs>
Aklımı çıkardı lan.
Gerçek gibi. Gerçek gibi olduğuna yemin edebilirim.
Aklım çıktı. Oynuyor. Bu arada gerçek gibi. İnanılmaz. <laughs> Çok iyi ya. Aklımı çıkardım ha. Oha.
Hey bana bak. Oha.
Falan açık kapatıyor. Bakar mısın? Ne kadar iyi yapmışlar. Sanki bir anda canlanacak gibi değil mi ya?
Dokunma diyor, dokunma.
Ha, dokunma mı diyor?
Gözüne bak, gözüne.
Ha, dinozorlara dokunmayınız.
Şimdi buna bineceğiz. Heyecanlı mısın başkanım?
Çok heyecanlıyım. Dinozorlar Adası'nın içinde bu arada. Şey, müzesinin içinde ayrı bir Luna Park var. Yani sadece dışarıda gördüklerimizde kalmıyor. Aynı zamanda içinde de varmış. Bunu da öğrendiğimiz iyi oldu.
Selam.
Selam.
Biz
Şimdi dönme dolabın içindeyiz.
yukarı çıkıyoruz.
Bayağı da büyük bu arada. Sanırım tüm Ankara'yı görebileceğiz buradan.
Evet.
En yukarıdaki manzarayı sizlere göstereceğiz. Every day shuffling.
Bu arada buraya altmış dokuz T L değer. Net değer.
Değer bu arada. Bayağı şey var.
Ankara'da olan buraya gelsin.
Bayağı bayağı çok şey var.
Biz roller coaster'a biniyoruz şu an.
Bu da Türkiye'nin en kıvrımlı roller coaster'ı.
Böyle de bir anımız. Roller coaster'ı. Ee,
Görebilirsiniz zaten, şöyle bakarsanız bayağı yani sağlı solu böyle böyle gidiyor.
kıvrımlı.
Böyle böyle.
Evet.
Böyle böyle. Bakalım.
Sizi açmadan önce biz çok eğlendik. Ne oynadık ya daha demin biz?
Bütün şey e, doksanlar Atari'lerini bilirsiniz. <laughs> Street Fighter'ların kapıştığı. Onlardaydık az önce.
Şuraya da girelim.
Sağlam bir <laughs> kapışma yaptık Buse'yle.
Hey.
Birazdan roller coaster'a bineceğiz. Bakalım ondan sonra Transformers vesaire.
Evet, ondan sonra buraya gireceğiz.
Bütün Wonderland'ı geziyoruz.
Evet. Bir şey söyleyeyim, buraya geldiğinizde yorulmuyorsunuz. Haberiniz olsun. Islandım.